Norveç'te Unutulan Nazi Birliği. Her şeyinizin kaynağı Y G T videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci. Dünya Savaşı'nın bitmesine rağmen Norveç'te unutulan Nazi Birliği hakkında konuşacağız. bin dokuz yüz kırk beşte Japonya'nın ve Almanya'nın teslim olmasıyla bildiğiniz üzere ikinci Dünya Savaşı bitti. Fakat bundan Alman denizaltılarının haberi yoktu. Bilinene göre son teslim olan Alman Birliği bin dokuz yüz kırk beşte Arjantin'e çıkarma yapan bir denizaltıydı. Fakat unutulmuş bir Alman Birliği daha vardı Norveç'te. Svalbard takım adalarında, yani Norveç'in kuzeyindeki adalarda unutulmuş bir Alman denizaltı birliği vardı. Alman işgalleri o zaman Norveç ve Almanlar orada kutuplarda yani meteorolojik çalışmalar yapıyordu savaşları uygun zamanda yapabilmek için. bin dokuz yüz kırk dörtte Belçika'ya yapılacak bir saldırı için on bir kişilik bir Alman grubu o takım adalara yollanıldı ki meteorolojik çalışmalar yapsınlar, saldıralım mı, ne zaman saldıralım bilmem ne diye. yirmi dört Nisan'da birliğin görevi bitmişti. Onlara bir uçak gönderileceği onları almak için söylenildi. Fakat iki Mayıs'ta Hitler'in öldüğü, sekiz Mayıs'ta da Alman ordusunun teslim olduğu haberini aldılar. yirmi dört Mayıs'ta ise bağlantı tamamen kesildi ve ekip adada mahsur kaldı. iki Eylül bin dokuz yüz kırk beşte Japonya'nın dahi teslim olmasına rağmen hala da o askercikler orada mahsur kalmışlardı. Ertesi gün bir Norveç gemisiyle adadan alınan birlik bir sene o adada mahsur kalmışlardı ve İkinci Dünya Savaşı'nda en son teslim olan birlik olarak tarihe geçtiler. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.